Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrar Brawl Stars oynayacağız. Şimdi Surge ile elmas kapmaca oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmayı lütfen unutmayın. Lütfen unutmayın. Lütfen. Merhaba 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 merhaba. Bir vuruşta öleceksin. Daha ne, ne şey yapıyorsun? Merhaba. Galiba oyunun sonunda yıldız oyuncu olacağım. Çünkü en iyi ben oynuyorum. Şov ağzımızı açtık ve öldük. Yani şov ağzımızı açıp ölüverdik. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Nereye kaçtığını kaçıyoruz sanıyorsunuz? Tamam şimdi burada bir. Ben seni görmez miyim? Bak şimdi yanımdan geçecek. Ama bilmiyor ki İrem bu. Bu Rosa'yı öldürmemiz lazım. Çabuk El Primo. Hadi. Hayır ya, onlar kazandı. Arkadaşlar bir arkadaşımızı davet edelim. Eğer kabul ederse. Kabul etmedi, o zaman biz de. Arkadaşlar bir kerecik Tara'yla elmas kapmaca oynayalım. Ondan sonra Tara'yla hesaplaşma oynayalım. Size göstereceğim hesaplaşmada Tara'yla çok iyi oynadığımı göstereceğim. Merhabalar Brock Bey. Bana saldırma.
Hayır, öldürme beni. Sana kaç kere diyeceğim öldürme beni diye. Arkadaşlar, Jessie'den bir hesabımız var. Jessie'yi de öldürdüm. Bro'u da öldürdüm. Şuradan bir tane alalım. Gel buraya, gel buraya. Hepsini aynı anda öldürdüm galiba. Şu helper'ımı da korkak tavuk çıktı. Saklanın, saklan Brock, saklan. Benim kil, benim elmasları al. Hah. Sen saklansana orada. Ben onları hallederim. Ya Allah Allah Allah. Kaç orada sen. Yıldız oyuncu oldum, yuppi. Şimdi arkadaşlar bakalım. Evet arkadaşımız. Sorucu seçelim. Aa, oynuyor. Bu arada arkadaşlar size arkadaşlarımı tanıtayım. İlk önce Kaan'dan başlayayım. Kaan bir kere çok şanslı. Bakın onda Rico var. Nani var. Ondan sonra aa, onda gene bu. Ay, onda genenin ve Tara'nın olduğunu bilmiyordum ya. Gen çok şanslı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ın gizemlerin size Gene'nin gizemini göstermeyi unuttum. Bakın şimdi dinleyin ne diyecek, sesi komple açayım arkadaşlar. Heh, bakın şimdi ne diyecek. Bir dakika. Bir dakika arkadaş.
Neyse, size gösteremedim arkadaşlar onu bu videoda. Ve Mortis'in gizemini göstereceğim. Mortis yüz bin ya da yüz yaşında. Bilmiyorum ama benim tahminimce bence yüz bin yaşında. Mortis yüz bin yaşında ve Mortis Emz'in amcası arkadaşlar. Bir de resminde şapkası olduğunu gösteriyor ama burada şapkası yok. Ve gene de sabaha kadar gidiyor. Sabaha kadar diyor, gidiyor diyorum. Sabaha kadar diyor arkadaşlar gene. Bir de bir gene deneyelim, çok güzel. Bakalım bakalım. Özel gücü de buraya çekiyormuş arkadaşlar. Hatta ben buna mı saldırsam? Gene'nin karakteri güzelmiş en azından. Uuu. Tamamdır. Şimdi biraz tek başımıza Tara'yla çift hesap, ay tek hesaplaşmada oynayalım. Ne yapıyorum var? Hadi güle güle. Bak çok şanslısın. Aslında bırakmam. Hadi. İki El Primo var. Ben bunlara dalmayayım en iyisi. Buradakini ben alacağım, size söyleyeyim. Hayır. Benim sizinle bir işim yok. Gidin başınızın çaresine. Allah Allah. Bu arada arkadaşlar, çift hesaplaşmada ne kadar çok enerji toplarsanız o kadar çok güçlenirsiniz. Gel buraya. Arkadaşlar şimdi canımı doldurayım ve gücüm de dolsun. Nita'yı öldüreceğim. Öldürdüm. Bana saldırma. Kendisi öldü orada o. El Primo. Hayır. Bana sataşma be. Hayır.
En azından fena oynamadık. İkinci olduk. Surge ile başladık. Surge ile bitirelim. Arkadaşlar bugünlük ben bu kadar. Videolarıma like atıp ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bye.